Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar, bu arada size bir sürprizim var. Karakterimi değiştirdim.
Baba.
Kedi oldu. Tipini de göstereyim.
Şarjı getirir misin?
Tipini de göstereyim. Arkadaşlar, başka bir şey de göstereceğim. Ama önemli bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar, az önce az kala çalıyordu adam. Balık karakter, küçük karakter yapmış. Benimki de küçük karakter ve çalma taktikleri oluyor arkadaşlar. Bezimi kapatayım da olur da olmaz çünkü orada. Ya. Heh. Arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Arkadaşlar. Radyoaktif 67. Arkadaşlar, şansa çıktı bu arada. Event'te siz de girdiniz mi? Ben girdim. Event'te çıktı. Arkadaşlar, bir şey geliyor. Tamam. Arkadaşlar, kedi geldi. Şöyle göstereyim ben de.
Bir de yılbaşı peti olarak ne geldi?
Apu Trallalero. Arkadaşlar, alayım ne olur ne olmaz.
Yedik.
Aa, bir de kedi yollamış. Arkadaşlar, bir de çok güzel bu oyun. Arkadaşlar, abim La Grande yapmaya çalışıyor. Şuradaki arkadaşlar. Şu var ya arkadaşlar. Onu yapmaya çalışıyor. Sadece Matteo kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar, dünkü evet çekime lazımdı gerçekten de. Arkadaşlar, ya ben diyorum. Deliyim. Arkadaşlar, şimdi
Ne geldi?
Arkadaşlar, illaki almışsınızdır. Arkadaşlar, Fuse yaptıysanız bunu alabilirsiniz. Fuse'u geçmek. Arkadaşlar, yarın da abi Lucky Block verecekmiş. Yarından sonraki gün bir buraya da karşılıyor bizi arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şunu bir bekleyelim. Arkadaşlar, çark da çevirelim. Arkadaşlar, bir şunu bekleyelim biz. O da birazdan gelir. Bir çark çevirelim. Sıkılmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, 7 hakkımız var bu arada. Birincisini çevirdim. Ha, para. İkincisini de çeviriyorum. Para.
Arkadaşlar herkes like atsın, açıyorum. Açtım arkadaşlar. Ya arkadaşlar kesin like atmadınız. Kötü bir şey çıktı. Arkadaşlar like atın. Hadi hadi hadi. Hissediyorum güzel bir şey çıkacak, hadi. İki hakkımız kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar son bir tane. Ve bunda like atmazsanız gerçekten haklarınız bitecek. Lütfen destek getirin. Arkadaşlar like atmadınız işte. Siyus'tan çıkmadı. Üf. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Bir markete bakalım. Arkadaşlar bu arada eskiden bacon'dık. Şimdi kedi olduk. Arkadaşlar bu arada çekiliş yapıyorum. Her kişi kim like atarsa, kim bütün videolarımıza like atarsa ona çekilişle bunları hediye ediyorum. Ve
67.
Evet. Ve arkadaşlar siz arkadaşlığı ekleyip gelebilirsiniz. Arkadaşlar şunu da çekilişe koyayım. Şu aşağıdaki. Bu birazcık, bu ikisini çekilişe koyuyorum arkadaşlar bir de. Çünkü böyle çekilişe. 67'yi de çekilişe koydum. Bu ikisini de iyi, bunları da iyi çok like atan, bütün videolarımıza ilk like atanlara veriyorum. Ve arkadaş ekleyeceğim size. Arkadaş olanları arkadaş ekleyeceğim. Yani ilk bütün videolarımıza like atanları ekleyeceğim. Arkadaşlar burada sadece bir bunu verir. Sonra şunu verir. Şu şu şu. Şu üstteki krokodilo. Bir de arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar şey diyeceğim. Abim şunu yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar sizinle birlikte bir de şeye girelim mi? Orhan 99 gece. Ya da Grow a Garden'a. Girelim arkadaşlar. Bir oyuna girelim. Olur mu? Bence girelim ya. Biraz iyi olur.
Sen bir git. Ben video bu. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bende iki tane Los Burritos var.
Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Arkadaşlar arkadaşlarım bu. Siz de katılabilirsiniz. Arkadaşlar bu üçüsü like attı oyunda olanlar. Like attılar ve onlar arkadaşlıktalar. Onlara da bazı şeyleri hediye ettim. Şimdi oynasak. Şunu oynayalım. Arkadaşlar durun. Heh. Arkadaşlar şu an beni görüyorsunuzdur. Şunu çekeyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Böyle girelim.
La kapısı kendine.
Arkadaşlar ne diyor? Ben girdim. Ayı diyor. Ayı. Ayı girdim arkadaşlar. Şimdi diyor. Aa, Türdeyiz. Türdeyiz. Ah, gel bak.
Hayır.
Arkadaşlar.
What the?
Ayı. Ayı, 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 ayı.
Yedim naneyi.
Ayıya da geldim.
Arkadaşlar şuradaki pereline geleceğiz.
Gitti. Son bir tane.
Arkadaşlar siz de yiyin. <laughs>
Gittim.
Siz de yiyin.
Des bulamadım Mateo.
Siz de yiyin.
Gitti Mateo gitti. Arkadaşlar Mateo bulamadım. Son bir tane kaldı zaten. Yapamadık öyle.
Arkadaşlar kurt diyor. Arkadaşlar. Aferin bana. Başka bir şeyler oynayalım. Arkadaşlar şunu oynayalım.
Baba.
Arkadaşlar ben bu oyunu çoktandır oynuyorum.
Hayır, şeyden sonra
Allah düştüm. Arkadaşlar kapıyı. Arkadaşlar şimdi ne yapsak? Şunları koyalım. Arkadaşlar ben bir kere şunlardan 50'lik almıştım. Çünkü arkadaşlar bana yardım etmek için.
Deniz.
Ne?
Yus'tan çikolatayla çıkartabiliyoruz.
Çıkamaz.
Çıkar belki.
Çıkmaz. İmkansız. Arkadaşlar şu çok kötü ya. Alıyoruz arkadaşlar. Bir tane bir tane veriyor. Yani çok kötü.
Maviler kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar şu parkuru yapalım o zamana kadar. Hem o para kazanırız. Hem de eğlencenin tadı çıkartırız. Arkadaşlar düştüm ya. Arkadaşlar düşmedim. Arkadaşlar başka ne yapsak? Arkadaşlar yanlışlıkla şuraya getirmişim. Arkadaşlar bu videomuzun sonunda olsun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şu aşağıdaki tuş var ya arkadaşlar. Şurada bir kırmızı tuş var. Oraya like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.